Yani kardan da anlaşılacağı üzere rakımımız yükseldi. Şu an 2500'lerin üzerindeyiz. Şu an gezdiğimiz yerde 1,5 metre kar var en az.
Yani şurada şöyle bakmayın yani.
Tabii eski kar basılmış.
Bak ya.
Fazla batmıyoruz.
Gittikçe gidiyoruz yani. Bastıkça basıyoruz.
İstersen göstereyim sana. Gel.
Baksana buraya kadar gel. Ya daha da gider yani de.
Yok var ya. 1,5 metre kar var burada ya.
Var ya.
Maç hatırlandı aynen.
Değerli arkadaşlar, bugün Buzul Göllerine doğru bir gezi düzenlemiştik. Normalde planımızda o vardı ama hava şartları ve kar şartları bize izin vermedi. İleride bir yerde aracımız kara saplandı. Maalesef ilerleyemedik. Yürümek için de yeterli mesafemiz yoktu. Yani planladığımız yere kadar arabayla gidebilseydik Buzul Gölü'ne ulaşabilecektik. Karteş Gölü'ne ulaşacaktık. Arzavan Yaylası'nın yukarısındaki Karteş Göllerine. Güzel bir anı olurdu. Buzul Göllerine bu mevsimde çok fazla kişi tırmandığına ben şahit olmadım. Bu ilk olacaktı ama maalesef olamadı. İlk de olamadı. Demek ki <laughs> olamıyormuş. Nasip başka bir zamana bunu mutlaka deneyeceğiz ama.
Başka bir zamana inşallah.
Aracımız ilerlerse veya farklı bir araçla deneyebilirsek buna hep birlikte şahit olacağız. Evet Apo, sen ne diyorsun? Üzgünüz tabii ki.
Aynen hocam.
Planımız olmadı.
Gerçekten göllere çıkabilseydik bayağı iyi olacaktı. Dediğiniz gibi hocam, İnşallah ilerleyen videolarda şu an ana hedeflerimizden biri o göllere çıkıp sizlere o mükemmel görüntüleri ulaştırmak olacak. Ben de bu kadar söylüyorum. İnşallah çıkabiliriz ileride. Şimdi ben Ömer hocama, Ömer abiye de veriyorum.
Orası yoksa başka yere gideriz de ne yapalım. Bugün de akşam daha aşağıda bir yere bir konaklama yapar mıyız bilmiyorum. Ama bir mangal, çay vesaire bu tür şeyleri yapacağız. Videonun devamında görüşmek üzere.
Bizde durmak yok. Doğa tamamıyla aklımızı ele geçirdi. Gerçekten duramıyoruz yerimizde. Yani bir an düşünüp işte ne yapsak, başka plan yapamıyoruz. Hangi yayladan yukarı çıkalım, hangi rakıma tırmanalım. Hiç başka bir hedefimiz kalmadı. Kendimizi tamamen doğaya saldık. Bakalım ne olur. Gelecek video bölümlerinde görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Biz dedik size, biz kafayı yemişiz.
Aksiyon üstüne aksiyon.
Aksiyon bizde bitmez.
Bir tane akıllı adam yok abi.
Çıkamadık yaylaya.
Abi bir tane akıllı adam yok.
Kestane yer misin?
Kestane şu an yiyemiyor, ellerim dolu.
Yaylaya çıkamadık, ne yapalım? Kaya kaya inelim dedik.
Aha da benim frenlerim buraya attı.
O zaman
Benimki de burada.
Tamam bakalım.
O zaman uçuş modunu açıyorum.
Haydi.
La ben buna düşerim. <laughs>
Yavaş gidecek de.
Daha geliyor, biz düşmezdik, sen düşersin ha.
Bana da öyle geldi ha. Ha bundan böyle yeri tutunabilsem bari. Hadi tutunun gençler. Oo. <laughs>
20 gidiyor, 20.
Ha, yavaş yavaş. Yavaş. Ömer yavaş. <laughs> Düştüler.
Yolu yaptım.
Adamlar düştü. <laughs> Bunlar yolda ters döndü. Yolda ters döndü. Ayaklarınızla bir şey yapsanıza, direksiyon yapın.
Beraber.
Ömer biraz daha yavaş git.
<laughs>
<laughs> Gel gel bu tarafa gel. Oo. <laughs>
Ayağını vurma da.
Gel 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 gel.
Kanaldan gidelim de. Devam et, devam et, devam et.
İpi bir anda bollamayın.
Boş ver.
<laughs> Ha bu tarafa gelin bakayım.
Ayağını vurma.
Ama frenlemem lazım.
Bir şey olmaz.
Ben sizi yönlendiriyorum. <laughs> Yavaş. <laughs>
Daha devam et.
Evet.
Devam et. Betona gitmeyin ha. Düşmeyin betona.
Dur istersen kaldıralım onu bir. Az ilerlesen.
Dur. Oo.
Buraya geç.
Ha betonu geç, doğru.
He?
Ha?
Beceremiyorlar ki.
Dur bakayım, yakın tut. Ha buradan tut abi.
Yakın.
Ha buradan.
Bir yön ver mesela nasıl?
Ha böyle devam et.
<laughs>
Bak sen onu şey edip ben ha buradan mı vermem lazım?
Devam et.
Abi sen bir bıraksana.
Çok yakın bıraktınız onu. Ha bu tarafa gelin.
Biraz yakın ol.
<laughs> Girdiniz arabanın altına.
Yakın.
20 gidiyor, 20.
<laughs>
Oradan ayağını vurma, ayağını vurma. Oo. <laughs>
<laughs> Allah düştü. La ip arabanın altında kalacak.
Ne oldu?
Düştü. <laughs>
Eldivenler versene abi.
Acayip bir şey ya.
Direksiyona kim geçsin? Dur bakalım.
Acayip zevkli bir şey bu ya.
Gel abi.
Eldiven var mı başka abi?
Sen geç, ikiniz geçin şimdi.
Benim çantamda var ama çantam... Biz mi binecek ha şimdi? Anam. Abi biraz geri gelin de beraber tepede binelim ha. Yol kalmadı ki.
Var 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 var.
Gelmez ya. Geri gelmez.
Var mı orada?
Nereden git ha? Yola taş maş olursa dur.
Miraç çok hızlanma.
Ayhan abi sen buraya nasıl durdun şimdi?
O bir elini koyuyorsun oraya. Köşeye tutarsın.
<coughs> Evet arkadaşlar. Devam. Tamam.
Dönmek istiyorsun o tarafın ayağını yere vur.
Bak bir yere uçarsanız ipi bırakın.
Vaaay! Bir bak gidiyorum. Vaaay! Ali abi!
Ha! Patladı mı? Patladı.
Patladı mı? Bir anda hava şimdi.
Yarıldı da.
Ana buradan yırtıldı baksana.
Yarıldı.
Yani.
Oo, hemen nasıl yırtıldı? İyi bize denk gelmedi.
Hak ettin ha.
Bu niye denk geldi acaba?
Ağrıya da.
Baksana içten bile yırttı.
Oraya durdum ama ya. Bıraktım onu.
Bir şey var oraya.
Neyse yapacak bir şey yok.
Devam edelim bundan.
Devam edilir mi?
Bilmiyorum ki.
Ama şey var mı acaba?
Ya 70 kere edelim de.
Haydi.
Edilir önce de.
Hadi bakalım.
Götünü sırtını açalım.
Miraç yavaş git.
Ha böyle yat, sırtını yatır bırak.
Ha bunu tutsana.
Yavaş gitti yavaş. Miraç abi sen toprak yol gördün mü de dur. Devam.
Oh.
Değerli takipçilerimiz, istediğimiz yere bugün ulaşamadık. Moralimiz biraz bozuktu. Gelirken biraz adrenalin yaşamak istedik. Havalı yatağımız üzerinde kızak keyfi yaptık. Orada küçük kaza geçirdik. Taş yatağımızı kesti. Neyse ki bu kazadan ucuz atlattık. Yerimizi de kesebilirdik, kesmedik. Henüz her tarafımız <laughs> sağlam. O yüzden acıktık tabii ki. Konaklamak istediğimiz yerde yapacağımız pikniğimizi birazdan şu görmüş olduğunuz alanda gösterirsem ve önümüzdeki derenin içinde yiyeceğiz. Suyun eşliğinde, su sesi eşliğinde yemeğimizi yiyeceğiz. Daha sonra ilerleyen saatlere doğru
Ama şunun güzelliğine baksana.
biraz aksiyonlarımız olabilir. Tabii burası biraz da tekin bir araziye benziyor. Etrafta yabani hayvanlar olabilir. Özellikle et kokusuna gelebileceklerini düşünüyoruz. Ama bu zevkten kendimizi mahrum bırakmayacağız. Bugün de böyle bir şey denemek istedik.
Geçen Samet çekti yani.
Umarım beğenirsiniz. Hoş olur.
Bir ağacın. Abi ağacı çeksene ağacı. Buz nasıl yaptı abi. Öyle güzel gözüküyor. Bak yakınlaş.
Gene yandı. Biraz tutsana arkadaş. Türk patlayacak.
Kara sok onu, kara sok onu.
Kafasını çok kara. Doğru.
Harda ya. Burada ya.
Evet.
Arkadaş dur onu habere yakalım. Geldim geldim.
Yok ben ha buna yakacağım.
Yetiştim yetiştim. <laughs> Yetiştim yetiştim.
Yakacağım. Ha buna yakacağım.
Şimdi tabii seyircilerimiz merak ediyor.
Kim daha önce yakacak?
Bunlar hayır. O başka bir soru.
Yanma.
Bunlar ne yapmaya çalışıyor? Şurada soba varken burada neden ateş yakıyorlar diye soruyorlar. Merak ediyorlar. Şimdi Ayhan Hocam ilk önce size bir mikrofon uzatmak istiyorum. Buyurun.
Şimdi bu konuda ne diyeceğimi bilmiyorum. Bu konuda ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten çok şaşkınım. Yani neden böyle bir şey yaptığımız konusunda hiç fikrim yok. Ben tamamıyla Miraç'ın kurbanı oldum. O yakamayınca gaza geldim. Elimdeki ateşi boşa kullanmak istemedim. Hemen atladım ortaya. Miraç mahcup olsun diye yaptım.
Evet. Şimdi Miraç Bey, duyduğunuz üzere sizin üzerinize atılan iftiralar var. Bunlara karşı nasıl bir cevap vermek istersiniz? Sizi de dinleyelim.
Evet nasıl?
Mikrofonu almayın.
<laughs> Kızma bana da. Şimdi ben onu yakacaktım. Hemen atladı oradan. Tamam aksilik oluyor, sıkıntı yok. Ama sobayı sonuçta ben yaktım. He? Ne oldu? Sustu bak gördünüz de gördünüz.
Yok yok tamam. Bir şey dedim bir şey dedim.
Heh de.
Tamam tamam. Sen yaktın evet. Her şeyi sen yaptın. Güzel yapıyorsun. Aferin. Bir alkışlama.
Teşekkür ederim.
Bunlara alkış verem ya. Yap yap. Tamam tamam.
Bence
Sen tamam.
ama abilerim bence burada yani galip kişiyi atma türküyle belirleyebiliriz.
Aa, <laughs> oğlum gerek var mı daha?
Ayhan Hocam. Ayhan Hocam buyur.
Daha gerek var mı?
Bir tane at, bir tane at.
<laughs> Miraç o ateşleri, Miraç o ateşleri elinden yakamazsın, elinden yakamazsın. Boşuna hiç uğraşma, boşuna hiç uğraşma. Benle atışamazsın, benle atışamazsın.
Ey gidi Ayhan Hoca, ey gidi Ayhan Hoca, ateşi de ben yaktım. Gerisini bilmiyorum. <laughs>
Sizlere Akvaturkü sefamızdan bir kesit sunmak istiyoruz. Mikrofonu ben öncelikle başlaması için Miraç'a teslim ediyorum.
Amatör
Hep amatör zaten.
Ey gidi aboneler, ey gidi aboneler. Selam olsun sizlere, selam olsun sizlere. Ayhan abi desene, Ayhan abi desene. Türkülerini bizlere,
Bir türkü de bizde.
bir türkü de bizlere.
Dedik bir toplanalım, dedik bir toplanalım, bir daha kanal kuralım, bir daha kanal kuralım. Dağı bayırı gezip, dağı bayırı gezip, sizlere tanıtalım, sizlere tanıtalım.
Bugün çok yorulduk, bugün çok yorulduk. Değer hepsi sizlere, değer hepsi sizlere. Dağları geziyoruz, dağları geziyoruz.
Derman.
Ulaştırmak için sizlere, ulaştırmak için sizlere.
Ey gidi Apo Hoca, ey gidi Apo Hoca, nasıl türkü diyorsun, nasıl türkü diyorsun?
Apo doğru söylüyor, Apo doğru söylüyor. Bugün çok da yorulduk, bugün çok da yorulduk. Bu Miraç'ın peşine, bu Miraç'ın peşine tu... Biraz peşine yaptık. <laughs> Biraz aklımızı başımızdan aldı bizim.
Bu sobanın dumanı, bu sobanın dumanı gözlerimi yakayı, gözlerimi yakayı. Bu Miraç'ın halleri, Miraç'ın da halleri ciğerimi dağlayı, ciğerimi dağlayı.
Üstad ya.
Gideyrük üstüne, gideyrük üstüne. O da bizden biridir, o da bizden biridir. Kampımızın neşesi, kampımızın neşesi. Adı da Miraç'tır, adı da Miraç'tır.
Biz bu kampı kurarken, biz bu kampı kurarken toplandık ailecek, toplandık ailecek. Kalkın gidin uşaklar, haydi gidelim uşaklar. Ateş söndü sönecek, ateş söndü sönecek. Ey gidi Ayhan abi, ey gidi Ayhan abi. Daha kahve içecek, daha kahve içecek. Şimdi kahve zamanı değil, <laughs> şimdi kahve. Ayaklarımdan ayı. Bu iş bizim işimiz değil. Biz en iyisi gene böyle, biz gene böyle dağlar dolaşalım.
Atalım. Birbirimize atalım da.
Et yiyelim, ateş yakalım ama
Birbirimize atalım.
Türkü söylemiyor.
laf türkülü.
Birbirimize atalım da.
Öyle öyle.
Galiba nazar değdi, galiba nazar değdi Üstad Ayhan Hoca'ya, Üstad Ayhan Hoca'ya. Ne oldu, dilim mi dolandı, ne oldu, dilim mi dolandı? Ataydın uzakta. Bilmiyorum niye sustu, bilmiyorum niye sustu. Galiba beni keşfetti, galiba beni keşfetti.
Böyle soğuk havaya, böyle soğuk havaya ben türkü de atamam, ben türkü de atamam. Böyle yufkalı gence, öyle yufka bir gence. Ben tutup da çatamam, ben tutup da çatamam.